Bixi sakın şakaya gülme. Oğlum ben bunun ifadesini verdim zamanında. Ben bu şakaya gülme suçunun ifadesini verdim. Bilen bilir, anlattık burada daha önce. Reddit'te gezerken biri post atmış. Yattım Allah kaldır beni, işte teröristlerin anasının amına daldır beni diye. Ben de böyle Reddit scrolllarken tıs yaptım. Bak sadece bu tıs yaptım. Devam ettim öyle scrollamaya. Beni ifadeye çağırdılar. Ben gittim ifade verdim. Halkın bir kesiminin inandığı dini değerleri aşağılama suçundan beni şikayet etmişler. Ben de gittim dedim, aga ben Müslümanım. <laughs> Yani elhamdülillah namazı kıldık geldik abi dedim yani. Hiç dedim öyle aşağılama gibi bir şey yok. Sadece sayfada gördüm, tı yaptım, geçtim hani falan dedim. Sonra sağ olsun sayın savcımız kovuşturmaya yer olmadığına dair karar, bunun bir suç olmadığına dair karar verdi. Davaya dönüşmemişti. Benzer bir şey oğlum, adam da yani görüyor, ha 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 diyor, gülüyor. Adam tutuklu şu an içeride ya, bayağı hapsa inanılmaz oğlum. Adama bir programda şakaya ha ha dediği için adamın bütün haklarını elinden alıp özgürlüğüne çöküyorlar. Gerçekten inanılmaz. Öteki de var sen şaka yaptın, şaka hadismiş. Ya bu arada bir şey diyeceğim. Bunu hadis diye linçleyen kardeşlerden arasında hadis uzmanı var mı? Çünkü şu, ya şöyle ben biraz meseleyi araştırmak istedim. Şimdi bir zaten Boğaç'ın bunu bilmemesi falan bir köşeye konuşacağız. Bir de abi sanırım hadis sahih hadis değil. Yani Kütüb-i Sitte'de yok. Kütüb-i Tisa'da yok. Nerede var? Bir, bir, bir iki yerde buldum sadece. Ee, orada da ravilerine açıkçası bakmadım. Bir ravilerini inceleyeyim. Bu hadis olmayabilir. <laughs> Buradan Boğaç'ın avukatına sesleniyorum. Abi git biraz bir hadis uzmanı bul. Valla böyle bir savunma falan yapın yani. Bu hadis değilmiş ki falan diye. İnanılmaz ya. Ya bir de velev ki oldu abi, burada çok dinle dalga geçeyim gibi bir amaç bence yok ya. Tabii kişinin bakış açısına bağlı ama. Bunun bir önemli önemi var mı? Sanki zamanında Diamond Taş'ta sadece okudu diye hala yakalama kararı var. O da ayrı bir garabet zaten abi yani. Ki dediğin gibi işin mantığının çok doğru dedin orada. Ben biraz daha sanki ülkede hukuk varmış gibi konuşuyorum. Senin dediğin tamamen doğru. Olsa ne olmasa ne? Sanki şey mi hani mantıkla, akılla, neden sonuç ilişkisi ya da gerçek verilerle yürüyen davalar mı ki bunlar? Bu adam bu suçu işlemiş, işlemiş olsa bu suçun şu anki kanunda belki yatarı yok. Bak adamın yatarı olmayacağı bir suçtan tutuklayıp içeri atıyorlar. Neyse başlayalım mı o zaman yavaştan? Nedir nedir bakalım mı? yirmi iki dakika olmuş. Sohbet muhabbet yeterince ettik bence. Yeni geldim, bir daha açar mısın? Daha hiç açmadık zaten. Açacağız abi birazdan. Abi hadisin bir kutsallığı yok zaten. Yani abicim Hadisle alakalı çok bir olay da yok bence. Ben milletin neye bu kadar sinirlendiğini tam anlayamamış durumdayım. Bir de adam çok açık bir şekilde şeyi söylemiş, hani bilmiyordum ne içtiğini. Abi şey, duman, zehir. Harbiden zehir ya. Özür de diledi. Gitti bitti abi, bu kadar. Ya bence bu kadar olmalı. Devlet bu kadar her şeye müdahil olmasın abi. Şaka programında biri şakaya güldü. Nasıl olur? Tutuklayalım abi. Halkımız kin ve düşmanlığa tahrik oluyor. İşte A K P'ye devlet yönettirirsen sesime, sesime ne oldu? A K P'ye devlet yönettirirsen olay böyle oluyor abi. Şimdi başlayalım o zaman sevgili chatim. Bismillah diyelim. Önce bunlara bakalım. Sırayla gideceğiz. Sonra sizin e, linklere de bakacağım. Ben op bir daha yapayım dur. Ben Optimus Prime. <laughs> Oğlum güzelmiş lan, ben arada böyle konuşayım. Ben bunu yayınlarda içerik olarak kullanırım. <laughs> Pek bir şeydir. Pek bir şey demedim. <laughs> Tamam, varım. Ben bunu kullanırım. Bunu bunu bunun üstünde çalışalım. <laughs> Bunu bir karaktere dönüştürelim. <laughs> Milletimizin büyük bir çoğunluğu muhtemelen gözaltına alındı, tutuklandı. Demek ki dalga geçmiş, çarçurt diye sinirlenmiştir. Abi işte milletin çoğunluğunun ne dediğine bakarak ülke yönetmek bence çok da iyi bir şey değil ya. Ama abi demokrasi abi. Evet sevgili arkadaşlar, Bismillah diyelim, başlayalım. Günün ilk haberi bu dün e, olay olan bir haber. Dünden önceki gün pardon. Önce Twitter'daki bazı haber sayfalarından e, Boğaç'ın bu Soğuk Savaş isimli programında yer almış bir kesit, bir programdaki bir kesit paylaşıyor. Boğaç burada bir şaka yapıyor. Karşısında da bir tane rapçi sanırım. Bir rapçi varmış. Rapçi de bu şakaya gülüyor ve bu bazı o Twitter'daki bazı operasyon hesapları tarafından paylaşılmaya başlanıyor. Nedir bu video? Önce videoya bakalım. Sonra olaya bakalım.
İçki bütün kötülüklerin anasıdır diyen kişiye ne denir?
Ne denir?
Olsun, ben milf seviyorum abi. İçki
Şimdi bu içki bütün kötülüklerin anasıdır diyen kişiye ne denir diyor şaka. O da ne denir diyor. Olsun ben mif seviyorum abi. Millet de gülüyor.
içki
Çok komik de bir şaka değil aslında. Ya şakanın komik olup olmaması sikimde değil. Soğuk Savaş programındaki şakaların yüzde doksan dokuzu komik değil zaten. De işin orasıyla hiç ilgilenmiyorum. Hani oturup burada Soğuk Savaş izlemiyoruz sonuçta. Burada adli olduğu iddia edilen bir mesele var. Biz biraz onun üstündeyiz. Bu paylaşıldıktan sonra işte bilmem ne İslamist sayfasında paylaşıyor. A K P'ye yakın bir takım hesaplarda paylaşıyor. İşte bazı gazeteler vay efendimize dalga geçiyorlar falan diyorlar. Neden? Diyorlar ki efendim içki bütün kötülüklerin anasıdır sözü bir hadistir. Hadis olduğu için işte diyen kişiye ne denir diye siz bunu Peygamber Efendimiz'e diyorsunuz. Ee, Peygamber Efendimiz'e dediğiniz bir cümlede de işte mir falan diyorsunuz. Siz bizim inancımıza hakaret ediyorsunuz gibi bir yere bağlanıyor. Şimdi ben bu cümle hadis midir? Şimdi açıkça şunu söyleyeyim. Cümlenin hadis olduğunu ben de bilmiyordum.
Yani neden ki bence Türkiye'deki birçok insan bilmiyordu. Bu biraz artık Türkiye'de kültürel bir söz. İnsanlar bunu dinden, hani dini bir şeyden ziyade biraz daha kültürel olarak kullanıyor. Okullarda falan anlatılıyor. E, at, biraz atasözü gibi bakılıyor açıkçası. Sonra dedim ki bunun hadis tarafı acaba ne, nerede geçiyor ve ben niye denk gelmedim diye baktım. E, hadis sahih mi o dahi belli değil arkadaşlar. Yani ben Türkçe kaynaklardan tabii bulabildim. Arapça kaynaklara çok bakamadım. Vakti olan arkadaşlar, bunun meraklısı arkadaşlar ya da hadis üstüne çalışmalar yapan arkadaşlar ona da bakabilir belki. Neden? Çünkü Kütüb-i Sitte'de yok. Kütüb-i Tisa'da yok. Yani Müslümanların e, sahih hadis olarak kabul ettiği hadislerin birçoğunun bulunduğu ana kaynak diyebileceğimiz e, ya kimi tabii değil, burası da <laughs> tartışılır da hani genel olarak genel yoruma baktığın zaman ana kaynak diyebileceğimiz kaynaklarda yok. Başka iki kaynak da var sanırım. Orada da ben araştırmadım ama bir beyefendi yazmış bununla alakalı bir yazı. Onu okudum. Orada da işte ravilerin çok, yani ravi hadis aktaranların güvenilir olmadığı, bu yüzden hadisin sahih kabul edilmediği, e, zayıf kabul edildiğine dair falan bir yorum gelmiş. İşin öyle bir tarafı da var. Yani tabii ki devlet işin burasına bakmayacak ya da ne bileyim vatandaş, ortalama vatandaş bu konuyu konuşurken oturup da belki hani ya bu hadis sahih mi diye bunu konuşmayacak ama işin böyle bir tarafı da var. Yani bu hadisin daha sahih olup olmadığı dahi belli değil. Bir ikincisi, milletin çoğu gerçekten bilmiyor. Ki e, Boğaç da o milletin çoğu dediğimiz kesimin içindeymiş. E, bununla alakalı bir paylaşım yapmış. Hatta bulabilirsem şöyle hemen göstereyim tweetini. Bu olay oldu. Baktı paylaşıyor millet falan. E, Boğaç bununla alakalı bir tweet atıyor. Arkadaşlar, geçtiğimiz günlerde yaptığım bir şaka ile kırdığım insanlardan özür dilemek istiyorum. Böyle bir niyetim kesinlikle yoktu. Normalde kendi yaptığım şakalarda hassasiyet göstermeye özen gösteriyorum. Ancak o sırada izleyicilerden gelen şakalara geçmiştik. Ya bak, şaka da kendi yazdığı şaka da değil. <laughs> İşin öyle de bir tarafı var. İzleyici, bunu yollayan da izleyici kimse yaktı adamın başını yani. Ee, ancak o sırada izleyicilerden gelen şakalara geçmiştik ve ben de o şakayı ilk defa o sırada okudum. O an için basit bir kelime şakası sandım fakat sonrasında üzerine düşünmem gerekirdi demiş. Eee... Arkadaşlarım uyarınca fark ettim, haklısınız, bunun için özür diliyorum, İlgili kısmı yayından kaldırdık demiş. Bir de özür dilemiş üstüne, bilmiyordum demiş. Bazı insanların hassasiyeti vardı, bu hassasiyeti bana söylediler, ben de fark ettim, bununla alakalı özür dilerim diyor yani. Daha beklenen nedir ben açıkçası onu anlamıyorum. Biz bu ülkede artık her şeyi, yani devletin karışması gereken, karışması, karışmaması gereken, yanlış anlaşılan, doğru anlaşılan her şeyi artık devlet eliyle, kötek eliyle, hukuk adı altında hukuksuzluk eliyle mi çözeceğiz? Böyle sindiriliyor insanlar işte, din baskısı bu boyuta ulaştı. Devran döndüğünde din yasakla. Ya aynen kardeşim, din yasak. Ya dev, milletin bir tarafı bir salak, senin gibiler ayrı bir salak. Zarafel. Abicim sizin hiç ortanız yok mu? Yani.
Ciddi misin şu yorumunla ya? Bir dakika chat, bir hemen geçip gelmem lazım. Bir saniye. Götümü görmeyin diye. Kartımı geri verir misin? Hayır, cukkaya attım, bir daha da asla kartına geri ulaşamayacaksın kardeşim. Ondan sonra bir haber çıktı. Boğaç bunu yanlış anlaşılacağını bilmiyor mu? Dün sirke nereden bilebilir üstad? Ya ben ben bilemem arkadaşlar, açık söyleyeyim. Ben şu şakayı yapabilirdim. Ve hiç de aklıma şey gelmezdi. Yani hadis, abi bu hadismiş, abi şu an peygambere de. İnsanlar bunları düşünmüyor. Ben açıkçası ya tabii bu biraz hani niyetle alakalı bir mesele. Niyetinin de Boğaç'ın oraya çıkıp aa ben insanların hadi bakalım Türkiye'nin yüzde bilmem kaçının inan, çoğunluğunun inandığı dinde dalga geçeyim de A K P gibi bir hükümetin olduğu ülkede başıma neler gelsin diye yaptığını düşünmüyorum. Yani bir adam diyor ki ayrıca bilmiyorum. Yani bilmediği bir şeyle biz bir insanı nasıl mesul tutabiliriz? Bir ikincisi yani özellikle bu son dönemde e, hangi görüşten olursa olsun insanlar biraz cadı avında abi. Yani asalım, keselim, dövülsün, nefret kusalım. Gücümüz yetiyorsa yapabiliyorsak tutuklatalım. Gücümüz yetmiyorsa hani linç edelim sosyal medyada, biz bir şey yapıp elinden alabiliyorsak elinden alalım. Millet bu noktada. Yani peygamberi savunuyorsun. Ya bizim peygamberimiz değil midir? Müslüman arkadaşlar söylüyorum. Bizim peygamberimiz değil midir? Taif'te taşlandığında ya Muhammed istersen iki dağ bir araya getirip yok edelim. Onları dediklerinde onlar bilmiyorlardı diyen. Şimdi biz bu peygamberin ümmeti değil miyiz? Bu peygamberi, bu peygamber tabii biz onun gibi olup savunamayız ama olmaya çalışarak yapamaz mıyız bunu? Bilemiyorum Altan. Yani adam bilmiyorum diyor, özür dilerim diyor, daha ne yapabilirim diyor. Hayır abi biz seni tutuklayacağız. Bir de karşısındaki var daha beteri. Karşıdaki vatandaşın yaptığı şu. Tanımam kimdir nedir bu arada da. Yani vatandaşın yaptığı şu bak. Kelime bile söylemiyor. Tutuklandı abi. Tutuklandı bak. Adam bir kelime söylemiyor ya. Adam tutuklanıyor. Peki bu tutukluluğun sebebi ne? Abi sebebi çok basit. Bir, güç gösterisi. İki, bu ülkeyi biz istediğimiz bu şekilde yönetiyoruz. Bu işin çünkü Türkiye Cumhuriyeti T C K'ya baktığında bu A K P'li avukatlar falan kesin ulan sesinizi. Oradan çıkartmışlar. Aa halkı kim ve düşmez. Kes lan sesini köpek. Kes ya. Yani gerçekten abicim milletin bu kadar kul hakkını yiyip bir de bunu İslam adına yapıp üzerine de böyle hukuk sosu dökmeye çalışma, ne kadar iğrenç insanlarsınız lan siz. Adamı anasından babasından çoluğundan çocuğundan eşinden ayırıyorsunuz. Niye güldü? Ama hukuki abi bu. Nesidir hukuki? Şakaya gülme suçu falan var. T C K'da da bizim mi haberimiz yok? Sunucu mu tutuklandı, konuk mu? İkisi de tutuklandı abi. Sunucuyu sen bu şakayı yaptın diye tutukladılar. Konuğu da sen bu şakaya güldün diye tutukladılar. Şu yani adamın yaptığı şu ve en az bir ay özgürlüğünden oldu bu adam. Kimisine bir de bu yeni moda şey oldu. Sosyal medyada falan çok görüyorum özellikle. Ya bir ay yatıp çıktı. Ananı sikerim lan senin. Hadsize bak ya. Aa, bir ay yatıp çıkmış. Ulan pezevenk sanki şeye yatıp beş yıldızlı otele yatıp çıkıyor.
Yerlerde otuz kişilik koğuşta yetmiş kişi yatıyor millet. Oralarda bir ayını veriyor insanlar. Gencecik adamlar bir ay dile kolay, bir saat dursan adamın kafası bozulur. Ya bir ay yatmış çıkmış aga falan. Bunu Jaho'ya falan da yapıyorlardı bu namussuzlar. Çünkü yani bir ay yattı ne var sanki, bu da konuşup duruyor falan. Hayatında mapus görmüş sanki. Oğlum haksız bir şekilde bir insanın özgürlüğünden olması ne kadar ağır bir şey. Biz bunu niye bu kadar kolay, yani normal, sıradanmış ya da işte ha benim de canımı sıkıyordu zaten tutuklansın gibi bir noktaya getirebiliyoruz bu kadar kolay bir şekilde. Ondan sonra diyor ki ama bu ülkede ya, olmaz tabii yani, sen her gelen ötekine o tutuklansın, bu tutuklansın, bu alınsın, ha benim de hoşuma gidiyor, bu böyle olsun yaparsak olacağı bu. Ya da işte bunları küçümsersek, normalleştirirsek herhalde yarın sırayla hepimizin başına gelmesi gerekiyor ki anlayalım. Güldü diye adam tutuklamak. Ya Abdülhamit döneminde olmuş mudur emin değilim bak. Yani Abdülhamit döneminde de böyle çok garip şeyler var. Ee, yasaklar, işte baskılar vesaire var ama hani Abdülhamit döneminde olmuş mudur böyle bir şeye güldü diye adam tutuklamak, ondan emin değilim. İyi örnek alıyorsunuz. Güzel. Onda da şey falan var ya mesela hani mesela Murat, Murat adı sana Murat adı geçiyor bir yerde, aman abi şu Murat, Murat ismini değiştirelim. Şehzade şey gibi olur sanki padişah halletmek istiyormuşuz gibi falan. Hani öyle bir noktaya gidiyor yani. Aman abi o şakayı yapmasak mı? Dur. Şuradan, ya burun demeyelim abi. Abdülhamit buruna takılıyor. Burun, burun kelimesini sil. Yerine başka bir kelime bulalım. Hani vallahi bu, bu noktadayız yani. Abi dur orada şaka yapmayalım. İşte Recep, Recep ayı anlaşılabilir. Müslümanların kutsal ayı Recep. Recep demeyelim. Hem Cumhurbaşkanı da Recep. Ne koyalım? Ahmet, Ahmet de olmaz. Ahmet peygamberin adlarından bir tanesi. Mehmet, Mehmet olmaz. Muhammed'den geliyor. Hem Mehmetçik de var. Ne yapacağız? Ne yapacağız? Ayşe, Ayşe de olmaz. Ne oluyor abi? Ne oluyor yani? Herkes böyle şey bekliyor. Yani yukarıdan şöyle bir ya bir nem gelse de <laughs> amına koyayım kapsak diye bekliyor. Ha. Sonucu da şey değil böyle hani eleştirelim falan değil. Taşlayalım. Garip yani, ne diyeceğimi bilmiyorum artık. Şey her seferinde <laughs> aynısını söylüyoruz ama her seferinde de aynı noktaya geliyoruz. Şeyden yani sözün bittiği yer. Sözün bittiği yerdeyiz abi. Güldü diye adam tutuklandı. Karşısındaki işte bilmediği bir e, zayıf hadis şakasında kullandığı için tutuklandı. Öteki de güldüğü için tutuklandı. Son şakası güldürmedi. Neyse gözaltı kararı çıktı. Mahkemeye sevk edildi. Ya, açıkçası ben ilk gördüm de şey dedim. Onu da söyleyeyim bak bu arada. Ya bunu da tutuklamazlar. De, düşün yani hani biliyorum birçok hukuksuz tutuklama var ama hani dedim ki bu kadar da değildir herhalde. Abi bu kadarmış. Yani bu kadar da mı? Evet bu kadardaymış. Tutukladılar adamları. Adamları cezaevine attılar bundan ötürü. Eskiden saz çalmaktan tutukluyorlardı. Artık gülünce tutukluyorlar. Abi de yani işin şöyle garip bir tarafı var bak.
Biz güvenlik problemlerinden bahsediyoruz. Diyoruz ki abicim üç beş suç işlemiş adam dışarıda, hırsız, katil, tecavüzcü, zartçı, zurtçu bilmem ne. Değil mi? E, elli tane suç kaydı var. Gasptan, yaralamadan, bıçakla geziyor. Sokakta insanları rahatsız ediyor. Toplumun sükunetini, toplumun huzurunu bozuyor. Bunları tut, bunlara bir şey yapın diyoruz. De, hiç duymuyor. Diyoruz ki ya P K K'lı sokağa iniyor, insanların içine karışıyor. Ya P K K'lı yani bu örgüt e, propagandası yapıyor. Bunlara bir şey yapın. O da serbest, kulaklar kapatılıyor. Abi biri şaka yapmış. İşte böyle Naruto Kur'an atıyorlar. Aman şaka mı? Güldüler mi? Bir şey mi var abi? Bizim alınabileceğimiz herhangi bir kelime var mı içerisinde falan diye ona koşuyor böyle. Öteki taraftan işte M H P'yi eleştirdi diye albay falan tutuklanıyor. Böyle bir deli, yani bir delilik hali hakim gibi. Ben ne yapacağımı bilmiyorum. Bugün bak şimdi birazdan diğer meseleleri de konuşacağız. Siyasi meseleler de var. Y S K bir karar veriyor. Son söz Y S K'nın ama oradan başka bir mahkeme çıkıp diyor ki ben farklı bir karar verdim. Yani devlet de kendi içerisinde çok garip bir durumda. Ya bir siyasi kriz var. Türkiye hem siyasi hem sosyal bir, bir krizin içerisinde. Sadece ekonomik kriz yok Türkiye'de. Bir, o ayak eksik yani. Şimdi ekonomik kriz yok dedim diye ekonomi iyi anlamında demek istemiyorum. Benim düşüncem şu olduğu için ekonomik kriz yok diyorum. Türkiye bilerek fakirleştiriliyor. Türkiye'de bir kriz mriz yok ekonomi tarafında. Yani bu on yıl süren böyle bir kriz olmaz abi. Ki ekonomistler de benzer fikirlerde. Türkiye diyor bu programı bile isteyerek gerçekleştiriyor. Daha iyi bir noktaya getirmeye çalışıyor olabilir ama bu program istenerek yapılıyor. Bir krizin sonucunda olmuyor yani bu. Bir sermaye transferi yapılıyor. Neyse onu da şimdi birazdan zaten borsa konusunda şey yapacağız, bakacağız, konuşacağız. Onun dışında her yerde kriz. Yani siyaset kriz, millet boğulmuş durumda. Çözüm üretmesi gerekenler kendi derdinde çözüm bulamıyor. Devletin bir kurumu bir karar veriyor. Öteki kurumu bam, ya bu şeyden de oluşan bir şey değil hani. Devlet kurumları işte kendi güçleri var. Yukarıdan emir almıyorlar da hani herkes farklı karar veriyor gibi de değil. Devlet içindeki klikler var, klikler kurumları yönetiyor, kurumlar sapıtıyor bu sebepten ötürü. Ne yapacağımızı şaşırdık. Bunlar olurken bir tarafta böyle şey gibi ya bak bir büyük salon, bir Viking yemek salonu düşünün aga, tamam mı? Yemekler yeniyor. Sonra millet birbirine göre böyle sarhoşlar birbirine kavga eder ya. Birisi saz fırlatıyor, öteki yemek tabağına atıyor, biri masayı fırlatıyor, berikiler yumruklaşıyor. Biri çıkmış masanın üstüne aa, bağırıyor. Biri orada bir salıncak kurmuş kendi kendine sessiz sessiz sallanıyor. Anladın mı? Böyle <laughs> yani shit show amına koyayım. Biz de arada böyle bekliyoruz abi yani bakıyoruz lan ne olacak, nasıl hayatına normal devam etmeye isteyen, normal devam etmeye çalışan insanlar. Bakıyoruz yani böyle ne olacak, biz ne zaman bir şeye salaha çıkacağız, ne zaman bir rahatlığa çıkacağız diye.
Abi hadis olduğu için dava açsa buna. Ya abi açan açsın ya. Ben, ben bazen böyle dini konuları falan konuştuğumuz yayınlar oluyordu. Onları sabah yapmayı bırakıp geceye çekmiştim. Yani şimdi anladınız mı sebebini? Bak adamın şakaya tahammülü yok. Gerçekten bunların dini fikirler üzerinde falan da yani hoşuna gitmeyen bir şey söylersen Ebu Suud gibi, Ebu Suud nasıl e, oğlan şeyhi e, aldı şey yaptırdı, kellesini vurdurdu. Vallahi bunlar da onlar gibi yani. Aa sen bizim hoşumuza gitmeyen bir dini yorum yapmışsın falan diye at meydanında bir yere çiviletebilirler abi. Devlet ciddi bir kurumdur. Devlette şaka olmaz. Aynen aynen, çok ciddi bir kurum. Ya üstte neyse şimdi bir şey diyeceğim, bu da suç olacak. O yüzden demeyeceğim. De yani benim burası biraz daha ciddi. Şöyle şuraya yani düşün. Bence biraz daha ciddiyiz. Öyle bir ciddiyet.